Erhan Bey, 15 gündür Foti seti kullanıyorum. Saç dökülmelerine canlanma, mevcut saçlarda kalınlaşma başladı. Bir set bitmek üzere, ikinci sete sipariş vereceğim. Enginar kapsülü kullandığımdan beri akciğer yağlanması düzelmeye başladı. Foti saç otu da denir yani diyebiliriz. Güneydoğu Asya'da yetişiyor. Kamboçya, Laos, Vietnam'da yetişiyor. Saç otu. Burada insanlar saç için, saçı güçlendirmek için kullanıyorlar. Çayını, damlasını, derecesini. Biz bunu kapsülünü ürettik. Foti ismi saç otunun. Tabii ki sadece saç otunda saç otu ekstraktı, foti ekstraktı yok. Aynı adam otu diyebiliriz. Adam gibi kökü var. Benim sayfamda var bu. Tam bir kökünü çıkartıyor, aynı insana benziyor. Bunun birleşiminde ısırgan ekstraktı, cüce palmiye ekstraktı, at kuyruğu otu ekstraktı, deve dikeni ekstraktı, rhodiola ekstraktı, üzüm çekirdeği ekstraktı, metil sulfonil metan, bor, çinko vesaire vesaire içerir. Saç otu. Evet, saç otu. Tabii biz set olarak veriyoruz. Foti sadece Foti olarak değil, aynı zamanda geven. Geven ne yapıyor? Black White Gel. Black White Gel saçları güçlendiriyor, siyahlaştırıyor. Yeni bir ürün. Değiştirdik, dönüştürdük. Geven veriyoruz, DNA tamir ediyor. Spirulina veriyoruz, vitamin, mineral, enzim deposu ve ulu hindi bağırsakları temizleyici, bağışıklık sistemi güçlendirici. Set olarak kullanırsa daha etkili.